İyi akşamlar arkadaşlar. Açlık sınırı 30 bin lira. Yoksulluk sınırı 100 bin lira. Ortalama ev kirası 20 bin liradan başlıyor. En düşük emekli aylığı 16.801 lira. İki tane emekli aylığını yan yana getirsen bir ev kirasını ödeyemiyorsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan beri emekliler bu kadar sefalet içine düşmemişti. Bu kadar aciz duruma düşmemişti. 16,5 milyon emekliye çağrı yapıyorum. Gelin arkadaşlar. En düşük emekli aylığı 40 bin lira olsun, çağrımıza destek verin. Klavyenin başında basacaksınız. Destekliyorum diyeceksiniz. Emeklileri gündeme getirelim. Emeklileri biz gündeme getireceğiz. Sesimizi duyuralım. Hem meclise hem saraya sesimizi duyuralım. El ele verirsek, gönül gönüle verirsek bu işi el birliğiyle başarırız. Şu anda ne saray ne de meclis emeklilerin hakkını aramıyor. Emeklilerin hakkını korumuyor. Kaldık baş başa. Eğer bizler birbirimize destek verirsek en düşük emekli aylığı 40 bin lira olur. Peki 40 bin lirayı bu hükümet nereden verecek diyor. Kaftandan vermeyecek. Emekliler ödemiş olduğu primin karşılığını alacak. Ali Tezel'in açıklamalarına göre 7. ayda en düşük emekli aylığının 42.500 lira olması lazımmış arkadaşlar. Aldığımız para 16.801 lira. Gerisi nerede? Gerisi nerede? 42,5 42.500 lira almamız gerekirken 16.801 lira alıyoruz. Bu paranın gerisi nerede? Bunu AKP hükümetine sormayalım da susalım mı? Hepinizden destek bekliyorum. Videomuzu paylaşın kardeşim. Videomuzu paylaşın. Bak ter döküyorum. Alın teri döküyorum. 10 senedir bu işin mücadelesini veriyorum. Sizler de yardımcı olun. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ben Yılmaz Keçeci.